Geçmiş olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Covid virüsüne yakalandınız.
Geçirdik, atlattık yani son 3 günüm işte karantinada, ev karantinasında ama inşallah kimsenin başına gelmez.
Atlattınız. Çok şükür. Nasıl geçti peki o süreç? Nasıl öğrendiniz?
İlk başta ilk 2 gün grip zannettim abi. Herkes gibi. Sonra biraz ağırlaştı, ateşim yükseldi. İşte tuvalete çok gitmeye başladım. Sonra zaten beni aldılar, hastaneye götürdüler, yatırdılar.
Kaç gün yattınız?
7 gün.
Neler hissettiniz peki o günlerde, hani kimsenin başına gelmesini istemediğiniz bir olay?
Abi zor bir süreç. Hastanedesin. Zaten hani hastalıkla boğuşurken ister istemez televizyon açıyorsun. Televizyonda bir dolu haber, işte bu da öldü, şu oldu, bu oldu. Psikolojim biraz yıpranıyor ama ben çabuk atlattım. Şükür.
Şu an iyisiniz, sağlığınız çok iyi.
Şükür iyiyim, her şey yolunda.
Geçmiş olsun diyelim tekrardan.
Teşekkür ederim.
Dilan Hanım da yakalandı bu virüse. Şu an hala
Dilan da ailesiyle, o da evde karantinada, evde görüyor tedavisini. Sağ olsun Sağlık Bakanlığı gerçekten çok ilgililer. Yani en büyük biriminden hemşiresine kadar hepsi çok ilgilendiler. Her gün arıyorlar, mesaj çekiyorlar.
hemen camın önünde zaten herhalde en çok vakit orada geçiyor.
Tabii burası en havadar yer olduğu için koltuğun ucunda oturuyorsun. İşte müzik yapmaya çalışıyorum kendi kendime. Bol bol televizyon, dizi. Tek başına ne yapılır ki?